Buradan. Nilgün Hanım görürse başım derde girer.
Bir şey olmaz. O bir kaçıncı uykusundadır. Hem seninle böyle anlaşmamıştık. Al sen şunu al. Şimdi söyle bakalım. Cengiz Bey'in durumunda bir değişiklik var mı? Eli kolu oynuyor mu? Sesi çıkıyor mu? Yoksa hala öyle bir saksı gibi mi duruyor?
Cengiz Bey bugün ilk defa konuştu.
Deme be. Yani iyi olmuş, gözümüz aydın. E ne dedi?
Selim dedi, öyle tek tük bir şeyler söylemeye çalıştı. Bence birkaç güne kalmaz konuşur. Ama Nilgün Hanım kimsenin haberi olmayacak dedi. Sakın bildiğini kimseye söyleme. Eğer anlarsa beni işten çıkartır.
Söylemem söylemem.
Bakalım Arzu Hanım bugün kızını aramış mı? Seni uyanık şifre koymuş. Oo, bu ne dağınıklık. Elif! Ben toplayayım bari.
Babaanne, odamda ne işin var senin?
Hiç. Sana bakmaya gelmiştim. Baktım ortalık çok dağınık, toplayayım dedim.
Ben hallederim. Ha bu arada annemi soruyorsan hala aramadı.
Ama boş ver. Ne hali varsa görsün. Bakma sen bana öyle, ben sinirden saçmaladım. Kızını bile bırakıp gidebiliyorsa bundan sonra hiç aramasın zaten. Sen de sıkma canını. Değmez. Aman canım, özel bir şeyse fazla okumam.
Kızım Mel- Melisa. E Arzu yazmış bunu.
Kızım, Melisa, sana bunu yaşattığım için öyle pişmanım ki. Keşke her şey çok başka olsaydı. Keşke ardımdakileri değil, içimdekileri görebilseydin. Şu hayatta yanlışlarımla, doğrularımla ayakta kalabilmek için yalanlar söyledim. Affı olmayan, affedilmeyi asla hak etmediğim kötülükler yaptım. Pişmanım demeye bile utanıyorum. Çünkü her şey için o kadar geç ki. Şimdi geçmişime, bugünüme bakınca elimde tek kirlenmemiş olan şeyin, tek yalana bulaşmamış olan şeyin sana olan sevgim olduğunu görüyorum. Senden beni affetmeni isteyemem. Sana kendimi de anlatamam. Bazı şeyler vardır, acısı sadece seni yakmalıdır. Bu da öyle bir şey işte. Ben taşırım bu yükü. Ama sen, sen taşıyamazsın. Taşıtmam. Bir anne evladına böyle ağır bir acıyı yüklememeli. Bu mektubu okuduğunda ben ölmüş olacağım. Başka bir yol, başka bir çıkış bulamadım. Seni benden, kendimden, benimle birlikte gelen kötülüklerden korumak için başka çarem yoktu. Keşke sana bırakacağım, gururla taşıyacağın hatıralarım olsaydı. Ama yok. Benim dünyam koca bir yalan. Canımdan çok sevdiğim kızımla vedalaşamamak, onun benden nefret edişini görmek, duymak zaten bana ölümdü. Ruhumun kırgın taraflarını alıp kirlenen her köşemi kendimle götürüyorum. Sana ise sadece saf ve kirlenmemiş sevgimi bırakabiliyorum. Nefes aldığın sürece benimle ilgili tek şunu hatırla. Annem beni hep çok sevdi. Elveda güzel kızım.
Arzu sen ne yaptın?
Babaanne, ben çıkıp biraz hava alacağım. Babaanne, iyi misin sen?
İyiyim. Sen git git. Tamam git.
İyi, peki.